Şu an defineyi buldum. İnanmıyorum şu an. Aa. <gasps> Ay, bu kutu gerçek mi?
Şöyle Nintendo'lar var. Dell bu. 4000 TL.
Abi siz neden bu kadar uygun satıyorsunuz ya?
Uygun satıyoruz.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. İlk YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün sizlere çok güzel bir gümrük malları mağazası keşfettim. İzmir'de kimseler bilmiyor çünkü ilk benim profilimde göreceksiniz. Burası için İzmir'in en büyük gümrük mağazası diyebilirim. Hatta Türkiye'nin de en büyük gümrük mağazası olabilir. Bu konuyu yorumlarda hep birlikte tartışacağız. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Hazırsanız içeride neler var birlikte bakalım. Evet, şimdi birlikte içeriye göz atacağız. Bu kısımda teknolojik ürünler yer alıyor. Ben girmeden önce birazcık sizin için göz atmıştım. Şimdi bu tarafa geçip size göstereceğim. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şimdi bize birazcık bahseder misiniz? Gümrük nedir? Bu mallar neden bu kadar uyguna satılıyor? Bu malları nereden tedarik ediyorsunuz? Yani hepimizin aklında bu sorular var.
Tabii herkesin aklında bu sorular var. Bunlar bizim havalimanından unutulmuş eşyalar olarak geçiyor.
Hı hı.
Çoğu zaman da ülkenin içerisine girilmesi mümkün olmayan, yani faturada kaçağı olan, fatura işlenmemiş olan ürünleri biz burada satışa sunuyoruz. Bunlar da kasko olarak geçiyor. Bunların da kendi içinde ayrı bir ihalesi var.
Hı hı.
Kendi mallarımızın tedariğini de kendimiz sağlıyoruz. Bunları İstanbul'dan birebir bizzat kendimiz alıyoruz, kendimiz görüyoruz, kendimiz beğeniyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde satışa sunmaya çalışıyoruz.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için.
Ben de memnun oldum. Estağfurullah.
Evet, gördüğünüz gibi ilk benim profilimde göreceksiniz. Şu an ürünleri size göstermek için çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi bu kısımda çok güzel laptoplar var. Burada Mac'leri görüyoruz. Bakınız. Ya gerçekten çok iyi değil mi? Burada Windows bilgisayarlar var. Şöyle göstereyim. Aa, açıkmış. Şarjı varmış. Çok süper, çok sevindim. Peki bu laptopun fiyatı nedir?
Arkasında yazıyor fiyatları.
Ha, bu güncel fiyatı mı?
Evet.
Evet, bu 18.000 lira. Peki piyasa fiyatına ne diyebiliriz bunun?
Piyasa fiyatı 22, 23, 25. İkinci el olarak baktığın zaman.
Yani ikinci el fiyatları.
Evet.
Yani bence ikinci el piyasasına göre bayağı bir oran var arada. 18.000 lira. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii 3000 TL de var.
Ya zaten şimdi evet, herkes şu an şunu yorum yapacak. Evet, bunun bir sigortası yok. O yüzden uyguna satıyorlar gibi. Ama ikinci el piyasasında yani bu fiyatlarmış. O yüzden ikinci el bir siteden almak yerine buraya gelip alırsanız bence çok mantıklı. 3000 lira.
Evet.
Bu 6500 TL. Siz de onu gösterin. O ne kadardı?
Bu 4000 TL. Dell bu. 4000 TL.
Gerçekten çok iyi. Başka bize gösterebileceğiniz?
Şu var. 3000 TL.
Aa, bu da açık.
Hı hı.
Bu da yenilenmiş bilgisayar mı?
Yenilenmiş bu da. 3000 TL. Google'un bu ürün.
Çok iyi değil mi ya? 3000 TL ne var ki? <laughs> Biz bilgisayar bulduk.
Evet.
<laughs> Şimdi bu aşağı kısımda neler var? Birlikte bakalım yani müsaitseniz.
Tabii. Buradan Nintendo'lar.
Burada PlayStation'lar var galiba.
Evet, PlayStation'lar var.
O çıkarabilir miyiz acaba?
PlayStation 2. Tabii PlayStation'lar var burada. PlayStation 5 bu.
Hı hı.
Sıfır ürün bu. Yanında kol da veriyor buna bir tane.
Herhangi bir arızası yok.
Hayır, sıfır ürün direktmen bu. Fiyatı 18.000 lira.
Evet, süper. 18.000.
18 lira.
Güncel piyasa fiyatı nedir?
Güncel piyasa fiyatları 29.000 lira civarında.
Abi siz neden bu kadar uygun satıyorsunuz ya?
Uygun satıyoruz, çok güzel.
<laughs> Çok iyi gerçekten.
Evet.
Bunu abime almayı düşünüyorum şu an.
Tamam.
Ayıralım olur mu bir tanesini?
Olur, ayıralım onu.
Tamam.
Şöyle Nintendo'lar var. 5000 civarında, 3500 civarında.
Bunların hepsi çalışıyor ama değil mi?
Tabii tabii hepsi çalışıyor. Hepsi güncel ürünler bunlar.
Hı hı.
Şu şekilde.
Ay çok iyi.
Şöyle şunu da çıkaralım. Şöyle.
Çok iyi gerçekten.
Tabii iPad'ler var.
Aa, bunlar ne kadar? Bunlar çalışıyor mu?
iPad'ler 3000, 5000.
Kontrol ettiniz mi?
Bunlar daha açılmadı. 3000 liradan başlıyor. Yukarıda doğru çıkıyor iPad'ler.
Ay çok iyi.
Klavyeli iPad'lerimiz.
Aa, bu açıkmış. Bu açıkmış bu arada. Şarjı var.
Fiyatını gösterme istersen.
Çok iyi. Video sonunda ben de buradan kendime bir tane tablet bakacağım. <laughs> Daha sonra burada neler var? Aa, bu kutu gerçek mi?
Gerçek orijinal ürünü.
Orijinal mi gerçekten?
Tabii tabii gerçekten orijinal ürün ama.
Arkadaşlar Prada kutusu buldum. Bakalım içinden ne çıkacak? Vay be. Kaç numaraymış? 39 numara. Bunların fiyatı belli mi?
Onlar 15.000 lira civarında.
Gerçekten çok iyi. Orijinal olduğunu şu an keselerinden bile anlayabiliyorum.
Yani orijinal olan ürünler hepsini orijinal diyoruz.
Şöyle göstereyim.
Olmayanları söylüyoruz zaten.
Hı hı. Yani burada hem orijinal ürünler bulunuyor hem de orijinal olmayan ürünler de bulunuyor. Bunu zaten sorduğunuzda söylüyorlar. Yani herhangi bir kandırmaca yok. Bu gözlük nedir?
Bu da Bose'nin orijinal gözlüğü bu.
Bose'un.
Bununla direktmen görüşme yapabiliyorsunuz. Telefon görüşmelerinizi.
Kamera yok ama galiba değil mi?
Kamera yok bunda, evet.
Hı hı. Ama çok güzelmiş. Farklı bir ürün. Şurada DJI'nin gimbal'ını buldum.
Gimbal mı? Ben de bunu.
O ses kayıt cihazını çıkartır mısın onu?
RS3 Mini. Çok iyi ve burada bir sürü şu an tripod ve gimbal var. Benim gibi çekim yapan arkadaşlar ilgisini çekecektir mutlaka. DJI'nin yaka mikrofonu ikili. Bu tarafta da bir sürü AirPods var.
Evet.
Kulaklıklar.
Onları şöyle göster. Bunların hepsi orijinal ürün. Üçüncü nesil, ikinci nesil.
İçlerinde şey yok mu? Sahte ürün vesaire.
Sahteler ayrı.
Ha, ayrı.
Sahteleri biz ayırmışızdır.
Sahteler ucuz, 100 lira, 150 lira.
Bu AirPods Pro'lar ne kadar acaba fiyatı?
Pro'lar 3000 lira.
Piyasada ne kadardı güncel fiyatı hiç?
Bak piyasada fiyatları 8-10 bin lira bandında.
Ha. Aa, bu JBL kulaklık. İlk kez gördüm böyle bir modelini.
Sırada gösteriyor.
Bunun fiyatı nedir?
O 3500 lira.
Ama bu çok pahalı bir şeye benziyor ya. Bunun piyasa fiyatı.
O fiyatları 7000 lira civarında piyasa fiyatı.
Eğer bu tarz ihtiyaçlarınız varsa gerçekten buraya mutlaka uğrayın derim. Bu şekilde de kulaklıklar bulunuyor. Sadece AirPods değil. Şöyle.
Aa, burada Dyson Airwrap buldum. Bunun içi dolu mu acaba? İnanmıyorum şu an. Kızları aşık edebilirim. Ve sıfır gibi. Bu Dyson Airwrap'in fiyatı nedir acaba?
Onlar 15.000 lira.
Sizin müşterinize özel 12.000 lira yapacağız.
15.000 TL. Bunu.
Evet.
Şu an indirimi de kaptım, farkında mısınız? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Burada da var.
Ya bunu kim alacak çok merak ediyorum ya. Lütfen bunu alan kişi bana yorum yapsın.
Sıfır kapalı kutu ürün bu. Bu da ikinci eli aynısının. Bu da 10.000 TL.
Bu 10.000 TL mi?
Evet.
Peki benden gelenlere özel 10.000 mi?
Size gelenlere 10.000 lira, evet.
Ay tamam. Lütfen bunu kapalım, tamam mı? Yabancıya gitmesin. Bende olmasa hemen şu an alırdım yani.
Bu da gene Dyson'ın.
Şimdi arkada başka, aynı zamanda başka markaların saç şekillendirici ürünleri de bulunuyor.
Tabii tabii onlar 750 lira, 500 lira, 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira değişiyor onlar hep.
Hı hı. Yukarıda hoparlörler. Aşağıda yine saç kurutma makineleri de mevcut. Evet, şimdi bu tarafa ilerlediğimde küçük ev aletlerini görüyorum. Yani bir sürü mikser, blender, saç kurutma, meyve suyu sıkacı, kahve makinesi. Yani bir sürü gerçekten küçük ev aletleri bulunuyor. Yani ne ararsanız var derken şaka yapmamıştım. Gerçekten ne ararsanız var. Evet, şu an ben buradayken yeni cüzdanlar geldi ve hepsi orijinalmiş. Çok güzel gerçekten. Şöyle göstereyim. Hepsi orijinal ürünler. Ama fiyatları şu an geldiği için belli değil. Evet, şimdi bu alanda çok fazla ürün var. Ben birazcık diğer alanlardan ürünler göstereyim size. Hatta birlikte şimdi birkaç bavul açalım. Biliyorsunuz burada bavullardan ürün çıkartarak yerleştiriyorlar. Ben de çok merak ettiğim için birkaç bavul çıkarabilir miyim diye izin istemiştim. Onlar da verdiler. Geçelim şimdi diğer alana. Evet, şimdi o alan teknolojik ürünlerle doluydu. Bu alanda da birçok kıyafet bulunuyor. Şuraya baktığımızda bavullar satışta, bisikletler satışta, birazcık dağınık çünkü hem hazırlık aşamasındalar hem de insanlar merak edip giriş yapıyorlar. Bu kısımda işaretleri var. Şimdi bu kısımda bavuldan çıkan ayakkabılar, burada kamp sandalyeleri, boyun yastıkları ve sırt çantaları bulunuyor. Arkadaşlar ya burada da aynı şekilde kıyafetlerin devamları var. Çocuk giyim için kıyafetler var. Aynı zamanda sadece gümrük ürünleri değil, sigorta ürünleri de satılıyor. Yani bu kısımdakiler sigorta ürünleriymiş. Burada da bir sürü ev eşyası bulunuyor. Görebilirsiniz. Yani ne ararsanız var ıvır zıvır olarak. <laughs> Nevresim vesaire gibi birçok ev tekstiline dair her şey bu kısımda bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Aa, bu arada burada airfryer ve süpürgeler de varmış. Bunları görmemiştim. Yine aynı şekilde fırın mevcut.
Evet, şimdi hazırsanız birkaç bavul açalım birlikte. <laughs> Evet, şimdi Elif ablamla birlikte depo kısmına giriyoruz. Burada her gün yüzlerce koli ve bavulu açıyorlar. Değil mi abla?
Evet, çok fazla.
Kaç tane açıyorsunuz günde?
Ya tabii şimdi biraz da işin durumuna bağlı ama 100-150 tane açabiliyorum. Daha fazlası da bazen oluyor. Güzel bir iş, farklı bir sektör.
Her bavuldan ayrı bir hikaye, ayrı bir eşya.
Ayrı bir heyecan. Bazen arkadaşlarım geldiği zaman hadi sen kendi bahtına şansına seç bir tane diyorum.
Ya.
O zaman sen de kendi bahtına şansına seç bir tane açalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam mı?
Ne güzel konuştun öyle.
<laughs> Rica ederim.
Şöyle bir genel göstereyim buranın büyüklüğünü, eşyaların çokluğunu.
Tabii ki. Ya biraz da karışık ama burası depo zaten.
Evet, burası bir depo yani karışık olması çok normal.
Mesela bakın çok değişik diyorsunuz ya bana.
Evet.
Ben bilmiyorum, kendim seviyorum bu tarz şeyleri.
Çok tatlı.
Bana da çok değişik geliyor. Onları da burada bulmak <laughs> mümkün. Mesela bakın bu nerenin? Hindistan. Ben bunu Türkiye'de görebilir miyim? Göremem. Ama burada mümkün ve bakır. Yani tabii ne olduğunu biz çok anlayamıyoruz.
Evet.
Yazıları çok farklı.
<laughs>
Her şeyi bilmek de mümkün değil.
Evet, kesinlikle.
Ama kutusu çok güzel. İyi birine hediye edilmiş.
Evet, şimdi ben buradan bir tane bavul seçmek istiyorum.
Hadi Sinemciğim sana bırakıyorum. Şansına, bahtına. Ama güzel bir tane seç.
Ay. Şunu seçeceğim.
Yol sana kalmış. Ben diyoruz.
Bakalım neler çıkacak. Lütfen güzel şeyler çıksın. Evet. Bu galiba erkek bir kişiye ait bir bavul. Şöyle ayakkabı çıktı. Ve burada bir VR gözlüğü buldum.
Ben onu şey sandım biliyor musun? Seyahat yastığı sandım.
Ya.
Gerçekten çok iyi.
<laughs> Yok, seyahat yastığı da var da o burada.
Ay.
<laughs> Şimdi bavula baktığımızda şöyle bir pantolon çıktı. Buradan bir kalimba çıktı bu arada.
Güzel.
Şöyle.
O da herhalde ne o?
Bu nedir?
Bilmiyorum ki.
Masaj aleti olabilir mi bu? Bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın.
İstersen ya da bilenler yazabilir.
Evet.
Evet. Şarj yeri de varmış.
Şimdi buradan başka neler çıktı? Buradan oyuncaklar çıktı. Şöyle bir tıraş makinesi çıktı. JBL bir hoparlör çıktı.
JBL çok iyi. JBL çok iyiymiş.
Şöyle bir cüzdan, çanta, minik bir çanta çıktı ve içinden iki tane AirPods çıktı. Ve iki tane çıkması biraz garip gerçekten.
Çok çok iyi. Çok iyi. Aa.
Aa, şu an defineyi buldum. Asıl define budur ya. Gerçekten iPad buldum, hem de iki tane. Şu sarıyı mı alsak?
Sarıyı çok gözüne kesin ama Sinem ben sarıya ulaşıncaya kadar bunların hepsini deviririm.
He, bunları indirmemiz lazım değil mi?
Ha, şöyle tam bak turuncu sarıya çok yakın.
Sarı, benim sarı ve mor böyle gözüm. Turuncuyu mu seçelim? Ben tamam ya, turuncu diyorum.
Gerekiyor.
Turuncuyu alalım.
Hadi turuncu de. Büyük düşünüyorum.
Minikmiş bu. Aa, ama bu bavul kilitli. Bunu kırmamız mı gerekiyor?
Var. Bunların da artık çok kolay yolları var.
Teşekkür ederim ablacığım. Ben de ne kadar zor bir bavul seçmişim. Ama bunda kilit olduğu için şu an daha çok merak ettim. Acaba içinde ne var diye. Aa, bozduk şu an.
Açtık.
Ay çok iyi. Bakalım neler var.
Bu bir
Pembeyi gördük. Bu galiba şey elbise ya da ceketmiş.
göz. Aa, ceket. Satenin. Evet, güzel ceket.
Güzel evet. Ama benim tarzım değil. <laughs> Şöyle bakalım. Bir tane kemer çıktı. Hı hı.
Aa, kemer de senin tarzın değil.
Evet.
Değil mi? Bir şey var.
<laughs> Ve şu an bir tane daha AirPods bulduk içinden. Şöyle göstereyim. Şöyle bir çanta. İşte içinden neler çıkacağını bilemiyoruz.
O da Fendi'nin orijinal. Evet, çok fazla kişisel şeyler var. Chanel.
Chanel'i buldum şu an. İşte bu çanta tam olarak benim tarzım. Çok iyi ve bu galiba orijinal bir ağırlık var yani.
Ben neden hemen dokun
Şöyle açıp bakalım ve zaten içinden de anlıyoruz. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok iyi. Buradan da bir power bank bulduk. Şöyle bir diş fırçası çıktı paketle. Ve bir düzleştirici bulduk. <laughs> Şöyle bir şey çıktı bir de.
bir çanta.
Burada da şarj aleti. Şöyle girişli bir şarj aleti.
Tabii Avrupa farklı oluyor.
Hı hı. Ve power bank. Bu kısma bakmadık daha. Burada bir sırt çantası çıktı sadece.
Bir yerden bir yere çık.
Nisan 2024 bu arada. Buradan da bir power bank buldum. Onun dışında şu an bir şey bulamadım. Ama ben de ilk bavulumu daha çok beğendim.
Yok, kesinlikle ama.
Siz hangi bavulu daha çok beğendiniz? Yorumlara lütfen belirtin. Yani işte gördük, canlandırma yaptık burada, resmen yaşadık o anı. Yani bavullardan böyle tek tek açıp, o kolileri tek tek açıp ürünleri bu şekilde ayırıyorlar ve bunlara bir fiyat biçiyorlar. Tabii ki de piyasa fiyatlarının çok çok altında bir fiyat biçiyorlar. Yani ortam çok güzel, çok keyifli. Ya ben özellikle bu bavulu açma deneyimini yaşadığım için çok sevindim. Yani bu şekilde umarım siz de beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz öneriler için lütfen kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu arada açıklama kısmında adres bilgilerini mutlaka ekleyeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. <laughs>